Merhaba arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar küresel aynalarla ilgili birkaç değişik sorular çözelim. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığımızın kitabından da birkaç değişik sorular çözelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce arabamızı yanlış yere park etmişiz. Onu bir çekelim şöyle güzelce. Park alalım, çektik. Dolayısıyla arkadaşlar sorularımıza geçmeden önce, değil mi? Bir soru çözümünü geçmeden önce bazı temel bilgileri bilmek gerekiyor. O özel ışınlar, cisimlerin güç ve görüntü durumlarını bilmek gerekiyor. Dolayısıyla onun için arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı kitabımızdan şöyle bir soru var mesela almış. Bir bak mesela arkadaşlar aldım. Bu çukur ayna. Dolayısıyla çizdik. Burası odak noktası sevgili arkadaşlar. Burası merkez noktası. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla ne yapmış? Burada cisimleri vermiş arkadaşlar. Bakın. Bir cisim buraya koymuş. Bir cisim de ne yapmış? Buraya koymuş sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar buna L cismi, buna da K cismi vermiş arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar diyor ki odak noktası F olan çukur aynanın önüne eşit boydaki K ve L cisimleri yerleştirilmiştir diyor. Buna göre diyor, şey yapmış arkadaşlar. Bir, diyor ki K cisminin görüntüsü gerçek, L cisminin görüntüsü sanaldır diyor. Yani görüntüler hakkında bilgi vermiş. Dolayısıyla arkadaşlar birinci öncülümüzü şey yaparken hemen bakıyoruz. Burası odak noktası. Ha, bu cisim nerede? Odakla merkez noktası arasında. Ha, dolayısıyla hemen bu cismin ne yapıyoruz arkadaşlar? Yerlerini tespit ediyoruz. Bu da ne? Odakla tepe noktası arasında. Ha, odakla tepe noktası arasında olduğu için bunun görüntüsü ne? Ayna gerisinde düz, zahiri ve cisimden büyük. Tamam mı Gülten? Bu şekilde ne yapıyoruz? Bunun görüntüsünü çizdik L cismine. Sonra aldık sevgili arkadaşlar. Bu ne? Odakla merkez arasında. Odakla merkez arasındaki bir cismin görüntüsü de sevgili arkadaşlar merkezin dışında ve cisimden büyük olarak ne yapıyordu arkadaşlar? Oluşuyordu bak. Bu K'nın görüntüsü, bu da L'nin görüntüsü. Dolayısıyla arkadaşlar ne demişti? Birinci öncülümüz K cisminin görüntüsü gerçek, L cisminin görüntüsü sanaldır diyor. Demek ki bu birinci öncül ifadesi nedir arkadaşlar? Doğru. Demek genel anlamda şunu unutmuyoruz. Daima odakla tepe noktası arasında olan bir cismin görüntüsü çukur aynada ne olur arkadaşlar? Zahiri oluşur. Odakla merkez arasındaki cismin görüntüsü ne yapar? Gerçek, ters, cisimden büyük olarak ne yapar arkadaşlar? Oluşur. Bunları unutmuyoruz. Dolayısıyla birinci yargımız doğru.
Evet. İkinci öncül diyor ki arkadaşlar, ikinci yargı. Her ikisinin de görüntünün boyları kendilerinden büyüktür diyor Nihan. Yani her ikisinin görüntünün boyları kendilerinden büyüktür diyor. Dolayısıyla burada baktığında değil mi? Her ikisinin de boyları kendinden nedir arkadaşlar? Büyüktür. Hatta özel durumumuz vardı değil mi? F bölü 2 ise aynaya uzaklığı değil mi? Görüntünün aynaya uzaklığı F. Bunun boyu H'sa görüntüsünün boyu ne oluyor? 2H'a çıkıyor. Yine bunun boyu H'sa mesela bura ne? 2H'a ne yapar? Çıkar. Yani bundaki K cismi için özel durum neydi? 1,5 F uzaklıktaysa görüntü ne olacak arkadaşlar? 3F uzaklıkta oluşuyordu. Değil mi? Bir de uzaklıkla boy şey doğru orantılı değil mi? Yani genel şu boyca büyütme bağıntısı. Cismin aynaya uzaklığının görüntünün aynaya olan uzaklığı oranı, cismin boyunun görüntünün boyuna oran eşitliği vardı. Dolayısıyla bu ilişki eşitlik ilişkisine göre ne yapıyordu? Boy ilişkisini ne yap? Arttırma meydana geliyordu. Dolayısıyla üçüncü yargıda diyor ki her ikisinin de görüntüleri düzdür diyor sevgili arkadaşlar. Üçüncü yargı. Arkadaşlar değil mi? Birinci L cisminin görüntüsü düz. Kendinden büyük. Ama K cisminin görüntüsü değil mi? Kendine göre ters ve gerçek. O zaman üçüncü yargımız doğru değil. Birinci ve ikinci yargılarımız nedir arkadaşlar? Doğrudur diye ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar yine bakın bu bize ait olsun. Yani kendi sorumuz olsun. Bak çizelim, bir çukur ayna çizdik. Bakın şuraya da ne yaptım? Bir çukura tümsek ayna çizdim sevgili arkadaşlar. Bakın tümsek ayna çiziyoruz. Çizdik. Dolayısıyla aldık bakın. Odak dedim, merkez dedim. Değil mi? Odak dedim sevgili arkadaşlar. Buraya da merkez dedim sevgili arkadaşlar. Tamam, kendi sorumuz. Dolayısıyla şimdi biz bir cisim alalım. Bakın. Ne yapıyorum? Bu cismi aldım, bu noktaya çizdim. Bakın çiziyorum. Dolayısıyla bir cisim de buraya aldık, buraya çizdik arkadaşlar. Burada ne diyelim? Bu K cismi olsun yine, bu da L cismi olsun arkadaşlar. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bu şekilde cisimler. Şimdi bunu hemen bakar bakmaz gördünüz. Hocam dediniz değil mi? Hatta Nihan oradan söyleniyor. Değil mi? K cisminin görüntüsü ayna gerisinde düz zahiri cisimden büyük. Oradan Gülten de diyor ki hemen L cisminin görüntüsü diyor kendinden küçük, düz zahiri diyor. Odakla tepe noktası arasında oluşur diyor. Tümsek ayna için ne yapıyor? İçini söylüyor. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi benim sorum şu. Bakın. Diyorum ki K cismi K ve L cisimleri ok yönünde hareket ederse, bakın K ve L cisimleri ok yönünde hareket ettirilirse, tabi belli bir mesafe o arkadaşlar, tabi burada K odağa geçmiyor, L de gelip aynaya yapışmıyor. Tamam mı? O duruma göre değerlendirme yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu yaptığım zaman diyorum ki soru şu. Görüntülerinin boyları nasıl değişir? Görüntünün boyları nasıl değişir diye ne yapıyorum? İfade ediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Hemen K cismi burada diyelim. Hemen görüntüsünü ne yaptık arkadaşlar? Oluşturduk. Ne yaptı? Şurada kendinden büyük K üstünün görüntüsü oluştu. Şimdi arkadaşlar bakın. Düz ayna olsun, küresel aynalarda olsun arkadaşlar. Değil mi? Cisim ve görüntünün hareket yönleri birbirine nedir? Zıt. Dolayısıyla arkadaşlar bakın. Bu odağa doğru hareket ediyorsa değil mi? Şimdi düşünün. Odağa geldi. Odaktaki bir cismin görüntüsü nerede oluşuyordu? Jessica nerede oluşuyordu? Sonsuzda değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar burada şey yaptığımız zaman arkadaşlar demek ki odağa gelse nerede oluşuyordu? Sonsuz oluşuyordu. O zaman demek ki Jessica'nın dediğine göre sevgili arkadaşlar o zaman sonsuza gitmek için bu uzaklaşıyor o zaman. Demek ki o zaman K üstü cismi ne yapacak arkadaşlar? Ona zıt yönde ne yapacak? Hareket edecek. Değil mi? Şu bağıntıya da hatırladığınız gibi uzaklık arttıkça boy da ne oluyor? Artıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Demek ki o zaman K cisminin görüntüsünün boyu artacak ve aynadan uzaklaşıyor. Geldik L cismine. Bakın. Evet. Evet. Tekrar Jessica şey yapıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın. L cismi geldi. Hemen ne dedik? Şey yaptık değil mi? Bunun görüntüsü aynayı odakla tepe nokta arasında küçük düz zahiri olarak ne yapıyordu? Oluşuyordu. Şunu da söylemiştik değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Cisim tümsek aynada cisim nerede olursa olsun sonsuz hariç. Değil mi Gülten? Sonsuz hariç daima cismin görüntüsü odakla tepe noktası arasında düz, altını çizerek söylüyorum, zahiri ve cisimden küçük olarak görüntüsü ne yapıyordu? Oluşuyordu. Dolayısıyla arkadaşlar bu cisim aynaya doğru hareket ettiği zaman geldi değil mi? Ne yapacak? Cisim de buna doğru ne yapıyor? Geliyor bakın hareket. Dolayısıyla cisim aynaya yapıştığı anda mesela ne yapıyor? Bu sefer tümsek ayna bir düz ayna görevi görüyor ve boyları ne yapıyor? Eşitleniyor. Dolayısıyla cisim aynaya yaklaştığı zaman da bak görüntü de ona zıt yönde, bak şu şekilde arkadaşlar A noktası için şey yapalım. Zıt yönde ne yapıyor? Hareket ederek aynaya doğru ne yapacak? Yaklaşıyor. Tümsek aynada uzaklaşma yok. Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir durumda ne oluyor artık? Cismin boyu ne yapıyor? Jessica artıyor. Dolayısıyla arkadaşlar Demek ki L cisminin görüntüsünde boyu ne yapıyor? Artıyor. Yani uzun lafın kısası. Demek ki bunlar ok yönünde hareket ettikleri zaman görüntülerinin boyları ne yapıyor? Artıyor. Tabi artarken değil mi? K cisminin kendisiyle görüntüsü arasındaki uzaklık artıyor. Ama tümsek aynaya geldiği zaman boy artıyor. Cisimle görüntüsü arasındaki uzaklık ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Dolayısıyla bu ifade şey yap. Şimdi arkadaşlar illa sağa doğru hareket ettirmeyelim. Eğer ok yönü şu yönde alırsam sevgili arkadaşlar, bakın bir siyah okla açıldı. Bu yönde hareket ederlerse, tamam mı? Şunlara 1 numara diyelim. Fazla karışık olmasın. Buna da 2 diyelim sevgili arkadaşlar. Bu da 2. Eğer şöyle sorsaydım. K ve L cisimleri iki yönünde hareket etseydi bu durumda görüntülerinin boyları nasıl değişirdi diye bir ifade kullansaydım. Sevgili arkadaşlar, değil mi? Burada şunu unutmuyoruz değil mi? Cismin görüntüsü değişmez. Değil mi? Şey yapmaz. Dolayısıyla arkadaşlar yaptığımız zaman bakın ne yapacak? Bu aynaya doğru hareket ettiği zaman arkadaşlar görüntüde ne yapacak? Aynaya doğru hareket edecek. Çünkü hareket yönleri zıt. Cisim aynaya yapıştığında görüntü de aynaya ne yapacak arkadaşlar? Yapışacak. Demek ki K cismi iki yönünde aynaya doğru hareket etseydi bir sefer görüntü küçülerek aynaya doğru hareket edecekti. Cisimle görüntü arasındaki uzaklık ne olacaktı arkadaşlar? Azalacaktı. Evet, bravo, aferin. Dolayısıyla arkadaşlar geldik L cisme. Ve tekrar Jessica oradan parmak kaldırıyor. Jessica otur yerine diyoruz. Açık şey yapıyoruz. Bakın. Şimdi L cismi arkadaşlar iki yönünde hareket ederse, değil mi? Ne yapıyor? Aynadan uzaklaşıyor. Değil mi? Hemen bu sınır bak net bilgimi unutmuyor, değil mi? Tümsek aynada cisim sonsuzda ise ışınlar asal eksene paralel gelir. Paralel gelen ışınlar aynadan yansıdıktan sonra uzantıları odakta toplanır, kesişir diye ifade etmiştik. Yani tümsek aynada sonsuzdaki bir cismin görüntüsü arkadaşlar odakta noktasal, sanal olarak ne yapar? Oluşur. Demek ki bu cisim uzaklaştığı zaman demek ki o zaman sonsuza gitseydi görüntü odağa gidecekti. Bu cisim hareket ediyorsa demek ki arkadaşlar görüntüde küçülerek, boyu küçülerek odağa doğru ne yapacak? Hareket edecek. Bu şekilde soruları ne yapacağız arkadaşlar? Yorumlayacağız, değerlendireceğiz gençler. Şimdi arkadaşlar Bakın şimdi şöyle bir soru ifade edelim. Bakın şimdi bir çukur ayna arkadaşlar, bakın bir çukur ayna bir de tümsek aynaya ilgili bir görüntü çizelim. Arkadaşlar bakın aldım şu bir çukur ayna, bakın aldık sevgili arkadaşlar. Odak noktası bakın şura merkez, merkez değeri odak uzaklığı değerlerinin iki katı. Şuraya ne dedim arkadaşlar, bakın aldım şurada bir cisim çizdim. Bakın bir ok var. Dolayısıyla çizdim bir ok. Gördüğünüz gibi şurada bir cisim var. Bakın. Evet. Bakın AB oku arkadaşlar. Tamam mı? AB oku sevgili arkadaşlar. Şurası eşit uzaklık. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bakın. Burada gençler, değerli arkadaşlar, AB cisminin görüntüsü sevgili arkadaşlar. Her zaman ille ışın çizerek şey yapılarak soru çizimiyle fazla zaman kaybı yapılmaz, değil mi? Özel durumları hatırlıyoruz. Dolayısıyla önce burada değil mi? Bir cismin görüntüsü olduğu için iki nokta seçelim. Dolayısıyla bir noktanın görüntülüğünü elde etmek için en az iki ışın gönderilir. Dolayısıyla B noktası değil mi? Özel durumları hatırlıyoruz. Şimdi burada ışın göndermek için çizim için fazla zaman kaybetmeyelim. Merkezde değil mi? Bakın. Merkezde değil mi? Neydi? Merkezdeki bir cismin değil mi? Görüntüsü merkezde ters, cisme göre ters ve eşit boyda. Eşit boyda dediğimde asal eksene eşit uzaklık. Bakın B noktasının görüntüsünü burada elde ettim gençler. B noktası burada. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar geldim A noktasına. A noktasına geldiğim zaman bak şurayı vermiş. Bura E. Demek ki o zaman A noktasının aynaya olan uzaklığı arkadaşlar şurası 1,5 F. Değil mi? Uzaklıkta. Dolayısıyla hemen hatırlayalım değil mi? Bakın 1,5 F'ten gelen bir ışın asal ekseni kestikten sonra yansıma kanunlarına göre yansıttıktan sonra ne yapıyor? 3F uzaklıktan asal ekseni keser diyor. Dolayısıyla cisim ve görüntü için de aynı durumlar geçerli. 1,5 F uzakta A cisminin görüntüsü ne olacak? Aynaya 3F uzaklıkta ne yapacak? Meydana gelecektir. Dolayısıyla arkadaşlar meydana gelirken değil mi? Hemen uzaklıkla boy doğru orantılıydı. Dolayısıyla 1,5 F uzaklıktaki bir A noktasının görüntüsü ne olacak? 3F uzaklıkta. Yalnız diyelim ki şurası A boyu olsun. Burada A olsun. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla ne yapacak? Boy uzaklık iki katına çıktığı için boyu da ne yapacak? İki katına ne yapacak? Çıkacak. Yani şurası ne olacak? 2A olacak. Dolayısıyla birleştiriyorum sevgili arkadaşlar. <clears throat> Birleştiriyorum gençler. Birleştirdim. Bakın. Dolayısıyla AB okunun görüntüsünü arkadaşlar bu şekilde ne yapmış oluyorum?
elde etmiş oluyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu da bir şekilde ne yapılıyor? Bir çizim elde ediliyor. Şimdi arkadaşlar, değerli gençler, bakın şöyle bir durum şey yapalım, ifade edelim. Bakın değişiyor. Şimdi şöyle bir sorum olsaydı. Bakın sevgili arkadaşlar, bakın burası B noktası değil mi? Burası A noktası. Şu tip sorular olabilir. Bak şu bir düz ayna olsun. Şuraya bir düz ayna konsun. Sevgili arkadaşlar, şurada bir düz ayna olsun. Bakın düz ayna. Böyle sorular gelir. Der ki mesela, der ki AB cisminden çıkan ışınlar önce düz aynada, sonra çukur aynada yansıdıktan sonraki oluşan görüntü nerededir diye bir soruyla karşılaşabiliriz. Bakın önce çukur aynaya gelmiyor. Önce düz aynaya arkadaşlar. Bakın. Dolayısıyla hemen düz aynada değil mi? Bir görüntüsü oluşacak. Dolayısıyla AB, yani AB'nin şu şekilde ne yapacak arkadaşlar? Bir görüntüsü oluşacak. Bak dikkatinizi çekerim. Bak şurada biraz. Tamam bakın. Kağıdın dışına çıktık. Değil mi? Şu şekilde ne yaptı? Bir görüntüsü ne oldu? Oluştu. Çiziyorum bakın. Düz aynaya göre bir görüntü çizdim. Tamam mı Gülten? Çizdik bak görüntüyü. Dolayısıyla ben düz aynaya göre bu görüntüyü aldıktan sonra sevgili arkadaşlar artık bu cismi ve aynayı görmüyorum. Çünkü buradan ışınlar yansıdıktan sonra nereye gelecek? Çukur aynaya gelecek. Dolayısıyla bunları iptal. Tamam mı? Diyorum. Ha, şöyle aldığım zaman bakın sevgili arkadaşlar bakın. Bu şekilde ne oldu? Merkez dışında. Dolayısıyla arkadaşlar merkez dışında olduğu için merkez dışındaki cismin görüntüsü nerede oluşur? Odakla merkez arasında ters. Dolayısıyla hemen ne yapacağım? Şuradan değil mi? Şu şekilde ne yapacağım? Bir görüntüsünü ne yapmış oluyorum? Çizmiş oluyorum. Yani tabii kendinden küçük olacak şekilde B üstü dedik, şuraya A üstü dedik. Dolayısıyla bu ne arkadaşlar şey yaptığımız zaman değerli gençler A2 üstü şurada, B2 üstü. Bu şekilde odakla merkez arasında ne yapacak? Bir görüntü ne yapacak? Oluşacak, tamam mı? Önce ne yapıyoruz? Önce düz ayna diyorsa düz aynaya göre görüntü alıyoruz. Bu görüntüyü çukur ayna için cisim olarak düşünüp onun görüntüsünü ne yapıyoruz arkadaşlar? Çiziyoruz. Dolayısıyla şimdi bir de tümsek ayna için bir görüntü arz edelim. Sevgili arkadaşlar, değerli gençler, bakın. Şu bir tümsek ayna olsun arkadaşlar. Tamam mı? Çiziyorum bakın, aldım tümsek ayna. Tamam mı? Aldık sevgili gençler. Bakın şimdi aldım arkadaşlar. Bakın şurada şöyle bir cisim var. Aldım bak bu sefer. KL cismi. Bakın arkadaşlar. Asal eksene paralel duruyor. Dolayısıyla şurası odak, burası merkez. Tamam mı? Sevgili arkadaşlar, bura ne?
Tepe noktası. Dolayısıyla arkadaşlar, değerli gençler, bakın. Ne ışınlar gönderdim. Bakın aldık paralel asal ekseni. Dolayısıyla arkadaşlar bakın. Buradan ışın ne yaptı? Yansıdı. Yansıyan ışının uzantısı nereden geçiyor? Odaktan geçti. Dolayısıyla arkadaşlar burada çizerken K noktası daha uzakta olduğu için odağa daha yakın olacak. Aynaya yakın olan ne yapacak? Aynaya daha yakın bir görüntüsü ne yapacak? Olacak. Ve bu şu çizgi doğrultusunda görüntüsü olacak arkadaşlar. Bakın K noktasının görüntüsü ne yapıyorum? Bak buraya alıyorum. K üstü. L noktasının görüntüsü nerede? Bak şurada bir nokta diyorum. Aynaya daha yakın. Yani tutup burada adı çizim yaparak zaman kaybı bak aldık zahiri ve L üstü noktasının tümsek aynada bu şekilde ne yapıyoruz? Görüntüsünü ne yapıyoruz arkadaşlar? Elde etmiş oluyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Asal eksene uzaklık şey cinsinde. Bak şunlar bu noktalar asal eksene H uzaklıkta. Tamam. Dolayısıyla burana ikisi de nedir? HL üstü, HK üstü. Ala kalemler iflas ediyor. H, eyvah. Dolayısıyla arkadaşlarım, değil mi? HK üstünün asal eksene uzaklığı HK üstü. Dolayısıyla L'nin asal eksene uzaklığı noktası ne? HL üstü. Dolayısıyla uzaklıklar cinsinden şey yaptığı zaman asal eksene uzaklık dediği zaman H, HL üstü böyle asal eksene uzaklıklarının değer büyüklüğünü bu şekilde ne yapabilirim arkadaşlar? Sıralayabilirim sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum. Evet, sağlıkla kalın. Kendinize dikkat edin gençler.